Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok karıştırılan kelimelerden bahsedeceğiz. Örneğin legen, liegen, stellen, stehen, sitzen, setzen, hängen, hängen gibi fiilleri karşılaştıracağız. Bunların farkları neler? Bunlardan bahsedeceğiz. Başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Öncelikle buraya bir tabela koymaya çalışacağım. Tabela koyamazsam eğer de yazmaya çalışacağım. Bu tarafta da göreceğiniz gibi legen, stellen, setzen, hängen ve liegen, stehen, sitzen, hängen fiillerinin karşılaştırmasını göreceksiniz. Öncelikle legen, stellen, setzen, hängen fiillerinden bahsetmek istiyorum. Bunlar transitiv verblerdir. Yani transitives verb nedir? Geçişli fiillerdir arkadaşlar. Geçişli fiiller nedir? Ne ve neyi sorularına cevap veren fiillerdir. Mesela biz Türkçe'de ne deriz? Onu tanıyorum. Onu tanıyorum derken ki kullandığımız kelime transitiv bir verb'tir Türkçe'de. Yani bu geçişli fiillerimiz her zaman bir objekt yani nesne alırlar. İşte biz bu nesne alan fiillere geçişli fiiller diyoruz. Transitive Verben, transitives Verb diyoruz. Geçişsiz olan fiillerimiz ise nesnesiz olan, nesne almayan fiillerdir. Bu fiiller neyi ve kimi sorularına cevap veremezler transitives Verben aksine. Örnek verecek olursam vazo masanın üstünde duruyor dediğim zaman bu geçişli bir fiil değildir. Geçişsizdir. Çünkü eylemi yapan vazodur. Herhangi bir etkileşen yoktur. O eylemi kendi yapıyordur. Eğer ki ben deseydim ki ben vazoyu masaya koyuyorum, o zaman bu geçişli bir fiil olurdu. Çünkü eylemi yapan benim, etkilenen vazo. Türkçe olarak mantığını anladıysak şimdi Almancasına geçelim. Bakalım nasıl oluyor. Legen, stellen, setzen ve hängen dedik. Bunlar dediğim gibi transitives yani geçişli fiillerimiz. Bu geçişli fiillerimizde bir öznemiz ve de bir nesnemiz bulunur. Bu tarz cümleler bir edat gerektirirler. Mesela ich lege den Teller auf den Tisch diyorum. Auf edatını kullanıyorum burada. Auf prepozisyonunu kullanıyorum. Auf normalde biliyorsunuz hem akuzatif hem datif alan bir edattır. Ama burada legen'ın gerektirdiğine göre akuzatif alıyor farkındaysanız. Tabelada da gördüğünüz gibi Präpositionalergänzung olarak burada akuzatif alıyor legen fiili. Ich lege den Teller auf den Tisch. Ben tabağı masaya koyuyorum. Ben tabağı masaya koyuyorum. Yani tabak masada duruyor demiyorum. Ben tabağı masaya koyuyorum. Yapan, eylemi yapan benim, etkilenen tabak. Kontrol sorusu olarak, Kontrollfrage olarak wohin'i soruyoruz. Ben tabağı nereye koyuyorum diye soruyoruz. Wohin lege ich den Teller? Wohin lege ich den Teller?
Aldığım cevap auf den Tisch. Auf den Tisch. Liegen, stehen, sitzen, hängen. Bunlar neler? Bunlar intransitiv verblerimiz, yani geçişsiz fiillerimiz. Bunlar her zaman bir Subjekt alırlar ve sonrasında bir tamamlama alırlar. Yani tamamlama dediğimiz şeyler neler? Der Teller liegt auf dem Tisch diyorum burada. Yani tabak masanın üstünde duruyor diyorum. Ne oldu? Burada masada kendi kendine duruyor tabak. Ben herhangi bir şey yapmıyorum. Ben etkileyecek bir şey yapmıyorum burada. Bunun bir önceki anlattıklarımdan farkı Dativ Präpositionalergänzung alması. Der Teller liegt auf dem Tisch. Bakın ne oldu? Dativ aldı. Kontrolfragesi, yani kontrol sorusu ne? Wo? Wo diye sorduğum zaman zaten benim alacağım yanıt her zaman datifdir. Cümleye sorduğunuz soruya bakın. Yani siz fiilinize ne soruyorsunuz? Ona bir bakın. Der Teller liegt auf dem Tisch. Ne diyorum? Wo liegt der Teller? Wo liegt der Teller? Yani tabak nerede duruyor? Tabak nerede duruyor? Burada bir hareket yok. Burada bir hareketsizlik var. Burada kesinlikle bir hareket yok. Ama ben nereye diye sorsaydım eğer burada bir hareket vardı. Burada bir eylem vardı. Yani şöyle söyleyeyim. Ben bu mouse'u alıp masaya koyarsam eğer bu legen olur. Yani ben yapıyorum eylemi. Bu mouse'u alıp masaya koyduğum zaman ich lege diyorum. Ama bu mouse direkt masada duruyorsa ya da direkt elimde duruyorsa buna liegen diyorum. Aradaki fark bu. Legen'ı anlatıyorum Türkçe olarak. Hiç kafanız karışmasın. Almanca olarak anlatmıyorum şu anda. Bu kalem. Ben bu kalemi alıp elimin üstüne koyduğum zaman ich lege diyorum. Ich lege. Ama ben bu kalemi koymuyorsam, bu kalem zaten burada duruyorduysa liegen diyorum. Bunu yaparken ne var? Bir hareket var. Bu kalemi buraya koyarken bir hareketim var. O zaman ne diyorum? Ich lege diyorum. Ama bıraktığım anda ben bunu bırakmışım. Bu kalem burada duruyor. O zaman ne kullanıyorum? Liegen fiilini kullanıyorum. Legen fiilini yani liegen machen olarak düşünebilirsiniz. Transitiv bir verb'tir ve her zaman akuzatif alır. Yine örneğimize bakalım. Burada yazıyor olacağım. Ich lege den Teller auf den Tisch. Ich lege den Teller auf den Tisch. Der Teller bewegt sich. Es gibt eine Aktion. Burada bir aksiyon var. Burada bir macera var yani. Burada ben bir şey yapıyorum. Der artikelimiz akuzatifde ne oluyordu? Den'e dönüşüyordu. Dolayısıyla burada auf'tan sonra den oldu. Den Teller burada bizim akuzatif objektimiz. Auf prepozisyonda biliyorsunuz bir Wechselpräposition, yani değişen bir prepozisyon. Yani kafası karışık biraz. Bazen akuzatif oluyor, bazen datif oluyor.
Bunu öğrenmeniz lazım. Ama burada gerektirdiği her zaman akuzatif olduğu için auf den Tisch diyoruz. Yine burada yükleme soruyorum. Wohin lege ich? Nereye koyuyorum? Aldığım cevap auf den Tisch. Yine bir örnek vereyim. Ich lege ein Pflaster auf meine Wunde. Yaramın üstüne bir bant koyuyorum. Almanca'da ein Pflaster legen deniyor buna. Hani bizde aslında yara bandı yapıştırılır ama bunlar hani yara bandı koyuyorum yaramın üstüne gibi bir şey söylüyorlar. Yine burada olayı yapan kişi benim. Yani yaramın üstüne bandı ben koyuyorum. Etkilenense benim yaralarım oluyor, değil mi? Yine başka bir örnek verelim. Notlarıma bakıyorum. Jeden Tag legt er frische Blumen auf ihr Grab. Jeden Tag legt er frische Blumen auf ihr Grab. Yani mezarına her gün taze çiçekler koyar diyoruz burada da. Aynı zamanda yatmak ve kendinizi yatay konuma getirmek anlamında da kullanabilirsiniz bu fiili. Yine bir örnek verelim. Ich möchte mich in die Sonne legen. Güneşte uzanmak istiyorum. Umgangssprachlich yani sokak dilinde kullanılan bir yapıdan da bahsedeyim size. Die Karten offen auf den Tisch legen. Die Karten offen auf den Tisch legen. Bu da kartları açık oynamak anlamında. Hani biz deriz ya, dürüst olalım, kartları açık oynayalım diye. O anlamda kullanılan bir şey ama dediğim gibi bu umgangssprachlich'tir. Yani sokak dilinde kullanılır. Şimdi liegen'a bakalım. Liegen, legen'daki gibi akuzatif objekt gibi ekstradan Markierunglar almaz. Yani herhangi bir akuzatif objekt gerektirmez. Bunun aksine datif alır. Burada liegen'ı yalnız başına kullanabilirsiniz. Mesela ben die Akten liegen diyebilirim. Yani dosyalar duruyor diyebilirim sadece. Herhangi bir prepozisyon ya da herhangi bir Ergänzung, bir tamamlama kullanmadan, bir edat kullanmadan bu cümleyi bu şekilde kurabilirim. Eğer ki edatla bir cümle kurmak istiyorsam şu cümleyi kurabiliyorum. Die Akten liegen auf dem Tisch. Yani dosyalar masanın üstünde duruyor diyebilirim. Bir önceki legen örneğimizdekiyle karşılaştıracak olursak Der Teller liegt auf dem Tisch. Tabak masanın üstünde duruyor diyorum. Ben yapmıyorum. Tabak kendi kendine masanın üstünde duruyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Bir eylem yok. Yani benim bir etkileşimim yok. Ben tabağa dokunmuyorum bile. Tabak orada kendi kendine duruyor. Es gibt keine Aktion. Ne demiştik? Auf değişken bir edattı. Kafası karışık bir edattı demiştik. Yükleme wo sorusunu soruyorum. Yükleme wo sorusunu sorduğum zaman aldığım cevap benim datif. Yani ne sordum ben? Wo liegt der Teller? Wo liegt der Teller? Tabak nerede duruyor diye soruyorum. Der Teller liegt auf dem Tisch. Auf dem Tisch. Buradaki dem datif.
Tiş'in artikeli, masanın artikeli der ve dativde dem'e dönüşüyor. Şimdi stellen ile stehen'in farkına bakalım. Stellen, stehen. Stellen belli bir yere gidip dik bir pozisyonda durma olayıdır. Stellen. Yine transitiv bir verb, yani yine geçişli bir fiil. Yine ben yükleme wohin sorusunu sorarım burada. Dolayısıyla yine akuzatif objekt alır. Ne diyorum mesela? Ich stelle mich auf den Stuhl. Ich stelle mich auf den Stuhl. Wohin stelle ich mich? Auf den Stuhl. Akuzatif objekt yani. Ne diyorum burada? Ben sandalyede oturuyorum diyorum, değil mi? Hani gidiyorum sandalyede dik bir pozisyonda duruyorum, oturuyorum. Nereye oturuyorum? Wohin stelle ich mich? Aslında ben kendimi nereye dik bir pozisyonda koyuyorum anlamında. Sandalyenin üstüne. Yani dediğimiz gibi akuzatif objekt alıyor. Yine başka bir örneğimiz. Ich stelle die Flasche auf den Tisch. Ich stelle die Flasche auf den Tisch. Ben şişeyi masaya koyuyorum. Yine burada bir akuzatif objektimiz var. Yine etkilenen şişe, olayı yapan benim. Çünkü ben şişeyi tutmuşum, götürüyorum, masaya koyuyorum. Stehen fiili ise tüm ağırlık yerde olacak şekilde dik bir pozisyonda durmak. Farkındaysanız bu açıklamamda aslında şunu da söylemiş oluyorum. Yani herhangi bir etkileşim yok. Kendi kendine duran bir şeyden, kendi kendine dik bir pozisyonda duran bir şeyden bahsediyorum burada. Die Flasche steht auf dem Tisch. Ne diyorum? Şişe masada duruyor. Şişe masada tek başına duruyor. Belki önceden başka biri koymuş olabilir. Ama şu anda ben bakıyorum ve şişe masada duruyor. Ben herhangi bir şey yapmıyorum yani. Şişeyi alıp da masaya götürüp koymuyorum. Dolayısıyla benim burada kullanmam gereken fiilim stehen. Yine soruyorum ben. Wo steht die Flasche diyorum. Yani şişe nerede duruyor? Die Flasche steht auf dem Tisch. Yine datif oldu. Şimdi de setzen'la sitzen'ın farkına bakalım. Setzen kendini oturma pozisyonuna getirmek demek. Hemen örneğimize bakalım. Mesela öğretmenler çok kullanır değil mi sınıflarda? Setzen Sie sich, setzen Sie sich. İlla ki duymuşsunuzdur bunu bir Almanca dersinizde. Hani oturun anlamında. Möchten Sie sich setzen? Oturmak ister misiniz? Bir otobüse bindiğinizde vesaire yaşlı birini gördüğünüz zaman sitzen demiyorum farkındaysanız. Bu çok karıştırılır mesela. Genelde yabancılar geldikleri zaman möchten Sie sich sitzen <laughs> derler. Ama setzen unutmayın. E ile. Ich setze ein Hut auf meinem Kopf diyor. Yani ben alıyorum, ben takıyorum kafama. Auf meinen Kopf. Auf meinen Kopf. Çünkü burada yine akuzatif objekt almak zorunda. Neden? Wohin setze ich ein Hut? Olayı yapan benim. Bir aksiyon var. Ben alıyorum şapkayı ve ben kafama koyuyorum, değil mi? Yine size günlük bir kullanımdan da bahsedeyim. Ich setze mich nie wieder mit ihm an einen Tisch. Ich setze mich nie wieder mit ihm an einen Tisch. Burada da ne diyorum? Onunla bir daha asla aynı masaya oturmam diyorum. Bir daha muhatap olmam anlamında bu aslında. Şimdi sitzen fiiline gelelim. Sandalyede oturuyorsam eğer ne derim?
Sitzen derim, değil mi? Çünkü ben gidip de sandalyeye oturmuyorum. Zaten sandalyede oturur pozisyondayım. Dolayısıyla ich sitze auf einem Stuhl diyorum. Wo sitze ich? Ich sitze auf einem Stuhl. Ne oldu? Dativ aldı. Yine bir örnek vereyim. Bu da Präteritum hali bu arada. Ich saß auf einer Bank in der Sonne und ich konnte es kaum abwarten, ihn zu sehen. Güneşin altında bir bankta oturuyordum ve onu görmek için sabırsızlanıyordum. Yine burada soruyoruz. Wo sitze ich? Auf einer Bank. Auf einer Bank. Yine dativ aldı burada. Er sitzt hinter einer Glasscheibe auf einem Stuhl. Yani bir sandalyede bir cam bölmenin arkasında oturuyor diyoruz yine burada. Sonuncu olarak hängen ve hängen fiillerimizden bahsedelim. İkisi de aynı şekilde yazıldığı için yine çok karıştırılan kelimelerimizden bir tanesi. Bunda da yine mantık aynı. Bir tanesinde etkilenen var. Yani eylemi yapan benim, etkilenen bir nesne. Diğerinde ise duran bir pozisyonda olan şey aslında nesne. Yani herhangi bir hareket olmayan şey nesne. Hemen bakalım yine örneğimize. Mesela akuzatifle kullanılan hängen fiilimize bakıyoruz. Yani akuzatif objekt gerektiren hängen fiilimize bakıyoruz. Ich hänge meine Jacke über den Stuhl. Ich hänge meine Jacke über den Stuhl. Yani ceketimi sandalyeye asıyorum diyorum burada. Ne oldu? Yine olayı yapan benim. Ben almışım ceketimi ve sandalyeye asıyorum. Sandalyede asılı değil ceket. Ben ceketimi alıyorum, sandalyeye asıyorum. Yine burada farkını anlamak için ne yapacaksınız? Yükleme sorunuzu soracaksınız. Eğer ki wohin sorusunu sorduysam ben, bu akuzatif objekttir. Yani benim kullandığım verbim, benim kullandığım fiilim transitifdir. Hemen soralım. Wohin hänge ich? Wohin hänge ich? Nereye asıyorum? Über den Stuhl. Über den Stuhl. Nereye asıyorum? Sandalyenin üstüne. Eğer hängen'ı dativ olarak kullanıyorsam burada tamamen bir pozisyonda duran bir şeyden bahsediyorum. Asılı bir şekilde duran bir şeyden bahsediyorum burada. Yani bir noktaya sabitlenmiş ve asılı duruyor. Herhangi bir hareketi yok. Die Kleider hängen im Schrank. Yani kıyafetler dolapta asılı duruyor. Ben asmıyorum dolaba. Onlar asılı bir şekilde duruyorlar zaten. Yine soru olarak soruyorum. Wo hängen die Kleider? Die Kleider hängen im Schrank. Kıyafetler dolapta asılı. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım yararlı bulmuşsunuzdur. Umarım keyifle izlemişsinizdir diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.